Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte civciv çizimi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Tamam arkadaşlar, kalemimizi aldık ve başlıyoruz. İlk başta şöyle yumurtasını çiziyoruz. Şimdi sırada civcivin kendisini çizmek var. Arkadaşlar 2 aydır video atmıyordum. Tamam, şimdi civcivlerin başka neyi olur ya? Evet arkadaşlar, şimdi de boyama kısmına geçelim hemen. İlk başta hemen sarı. Tamam. Aldık. Boyamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, boyadık. Şimdi turuncu kısımlarına geçelim. İlk başta burnunu boyayacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gözlerini boyayalım siyah. Evet arkadaşlar, bence çok tatlı oldu. Çok tatlı bir çizim oldu diye düşünüyorum ben. Neyse. Bugünlük videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten 2 aydır video yüklemiyorduk. Sizleri de görmüş olduk. Hadi o zaman sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.